Yayın videosuyla birlikte karşı, karşınızdayım. Videomuzun konusu beceriksiz mi, umarsız mı? Ee, bunun e, bu konu başlık, başlığını inceleyeceğiz. Şimdi izleyeceğimiz bir video.
Bunu da mı temizliğe koydun?
Anneciğim ben anladım durumu da işte biraz zaman geçti.
Bak.
Feyza, şimdi söyle bana kızım. Hangi tabakta bunların kirli olduklarını anladın? Göster, imha edeyim. Kirece gömeyim ben onu.
Of.
Makine nerede?
O da şöyle oldu anneciğim. Baktım ki makine su akıtıyor.
Ee,
Ha.
Ben de seni hiç rahatsız etmeyeyim dedim.
bak.
Servisi çağırdım. Makineyi alıp götürmemiz gerekiyor dediler. Aldılar götürdüler.
Nesi varmış?
Bilmiyorum dedi.
Sormadın mı?
Anne sormasam nasıl bilmiyorum diyecek.
Bak.
Hani öyle marul gibi gönderdim makineyi, sorma.
Sen bana bulaşıkları yerleştir dedin ya.
Dedim.
Heh, bana yön belli etmeyince ben de makinenin içindeki bulaşıkları dolaplara yerleştirmişim.
Kirli kirli bulaşıkları dolaplara mı koydun?
Bir süre sonra anladım yediğim bu.
Bunu temizliğe mi koydun? Ha? Hıı. Bunu da mı temizliğe koydun?
Anneciğim ben anladım durumu da işte biraz zaman geçti.
Feyza, şimdi söyle bana kızım. Hangi tabakta bunların kirli olduklarını anladın? Göster, imha edeyim. Kirece gömeyim ben onu.
Of.
Makine nerede?
O da şöyle oldu anneciğim. Baktım ki makine su akıtıyor.
Ha.
Ben de seni hiç rahatsız etmeyeyim dedim. Servisi çağırdım. Makineyi alıp götürmemiz gerekiyor dediler.
Bak.
Aldılar götürdüler.
Nesi varmış?
Bilmiyorum dedi.
Sormadın mı?
Anne sormasam nasıl bilmiyorum diyecek.
Hani öyle marul gibi gönderdim makineyi, sorma.
Sen bana bulaşıkları yerleştir dedin ya.
Dedim.
Heh, bana yön belli etmeyince ben de makinenin içindeki bulaşıkları dolaplara yerleştirmişim.
Kız, kirli kirli bulaşıkları dolaplara mı koydun?
Bir süre sonra anladım yediğim bu.
Bunu temizliğe mi koydun? Ha?
Aman Allah'ım ya.
Hıı. Bunu da mı temizliğe koydun?
Anneciğim ben anladım durumu da işte biraz zaman geçti.
Feyza, şimdi söyle bana kızım. Hangi tabakta bunların kirli olduklarını anladın? Göster, imha edeyim. Kirece gömeyim ben onu.
Of.
Makine nerede?
O da şöyle oldu anneciğim. Baktım ki makine su akıtıyor.
Ha.
Ben de seni hiç rahatsız etmeyeyim dedim. Servisi çağırdım. Makineyi alıp götürmemiz gerekiyor dediler. Aldılar götürdüler.
Nesi varmış?
Bilmiyorum dedi.
Sormadın mı?
Anne sormasam nasıl bilmiyorum diyecek.
Hani öyle marul gibi gönderdim makineyi, sorma.
Hmm.
Sen bana bulaşık
Evet arkadaşlar, buna benzer e, e, gerçek hayatta bazen filmlerde buna benzer hadiselerle karşılaşmaktayız. Bunun adı tembellik değil. E, evet, tembellik olabilir ama Evet, tembellik aynı zamanda umarsızlıktır. Yani um, umarsız adam, kişi umarsız oluyor. Beceriksizliğinden dolayı değil. Çünkü yüz, yüz hattına baktığın zaman, şu tipe baktığın zaman, şu şey yüz hattına baktığın zaman cin gibi e, beceri her iş elinden gelir modunda ama tembellik yapıyor. Um, umursamıyor. Vurdum duymazdır. Bu tür kişiler e, tembelliğinden dolayı, umarsız olduğundan dolayı e, neyi ne yapabileceğini <laughs> neyi neyi yapabileceğini karıştırabilirler arkadaşlar. Yani bunlar beceriksiz değil. Bu tip e, sahip kişiler e, beceriksiz değil. E, umarsız, vurdum duymaz arkadaşlar. Hep bir kez daha izleyelim nasılmış.
Yerleştir dedin ya.
Dedim.
Heh, bana yön belli etmeyince ben de makinenin içindeki bulaşıkları dolaplara yerleştirmişim.
Kız, kirli kirli bulaşıkları dolaplara mı koydun?
Bir süre sonra anladım yediğim boku.
Bunu temiz diye mi koydun? Ha? Hıı! Bunu da mı temiz diye koydun?
Anneciğim ben anladım durumu da işte biraz zaman geçti.
Feyza, şimdi söyle bana kızım. Hangi tabakta bunların kirli olduklarını anladın? Göster, imha edeyim. Kirece gömeyim ben onu.
Of.
Makine nerede?
O da şöyle oldu anneciğim. Baktım ki makine su akıtıyor. Ben de seni hiç rahatsız etmeyeyim dedim. Servise çağırdım. Makineyi alıp götürmemiz gerekiyor dediler. Aldılar götürdüler.
Nesi varmış?
Bilmiyorum dedi.
Sormadın mı?
Anne sormasam nasıl bilmiyorum diyecek.
Hani öyle mal gibi gönderdim makineyi, sormadım.
Sen bana bulaşıkları yerleştir
Evet, benden bu günlük bu kadar. Hepinize hoşça kalın. Ee, videoyu burada durduracağım değerli arkadaşlar. Ben Harun Pehlivan, başka e, videolarda buluşmak üzere. Sağ olun, var olun.